Kaptı sırt çantasını, doğanın bu sessiz çığlığını tüm insanlara duyurmak için 81 ili tek tek gezmeye karar verdi.
Yoldaş. Günaydın kızım. Şu üşengece bak, üşengeçlikten sadece kuyruk sallıyor. İnsan bir koşar gelir. Pardon, köpek bir koşar gelir. <laughs> Tamam yat yat hadi yat. Bir sık bir şey yok. Ekmek yok. Yiyecek bir şey yok. Sadece sevmek için çağırıyorum. Ona da bir kuyrukla cevap veriyor. Üşengeç seyyahın üşengeç yoldaşı diyelim. Abi günaydın. Hepinize selam olsun cümleten. Uyandık uyanamadık. Kalktık kalkamadık. Saat 10'u geçti. Dün rampalar beni iyice yormuş. Buraya böyle serildik kaldık yani. Oy oy. Şimdi kalkıp etrafı göstereceğim ama az sonra, şimdi üşeniyorum. Devam, macera devam. 81 il 81 fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla yol devam ediyor. Şöyle Bozyazı Belediyesi'ne ait bankların yanında ağaç bir alanda kurduk çadırı, yattık. Saat 10.30. Sabah uyandım ama kalkmadım işte. Az sonra bir kalkarız, toparlanır, yola devam ederiz. Karşısı Tekeli sahilleri oluyor. Şu ilerler galiba. Buralarda Gözce diye geçiyor sanırım. Tepeden indik o dağlardan, geldik buraya, kamp attık. Sahil deniz güzel. Ama yeteri kadar durduk burada. Öğlen oldu. Şöyle dün karşıda kahvede çay içmiştik. Gözce Mahallesi'ne hoş geldiniz diyor. Çadırı topluyorum, eşyaları toparlayıp belki kahvehanede yine bir çay içerim, giderim. Saat 11'i geçti. Evet abi, çadırı toparladık, çanta hazır, sırtlanalım, gidelim. Ya Hak.
Karşıdaki kahvaneye gidip bir çay içeceğim. Saat 11.30. Ondan sonra yavaş yavaş yola revan oluruz. Bugün fazla yol gitmeyi düşünmüyorum. Dinlenme modundayız. O rampalar beni bitirdi. Ne kadar gideriz bilmiyorum ama sakin güzel bir yer bulursam erkenden de kamp atabilirim. Yola devam ediyoruz. Kahvaneye girdim, iki çay içtim. Pek muhabbet yoktu. Fazla durmadım. Saat 12'yi geçti. Sahil boyu gidiyoruz. Gözce, Tekeli, Tekmen, Bozyazı böyle gideceğiz. Sahil boyu sürekli yerleşim yerleri var. Sahilin kenarı da komple kamp atmaya falan müsait. Şimdi önümüze yine camiler denk gelecek. Belki istirahat ederiz. Bugün çok yavaş modda. Zaten yavaşız da. İyice yavaşlayacağım. Biraz kendimi dinlendireceğim bu düz yollarda. Bozyazı'ya kadar. Sonra Bozyazı'dan Anamur'a mı? Yok. Anamur'dan sonrası biraz yine kötü yollar var. Oralara kadar dinlene dinlene. Hadi bakalım az gidelim, görüşürüz. Dağların kenarından, denizin kenarından gidiyor kardeş. Rüzgarlandı yine hava. Serin serin gidiyoruz. İndiğimiz dağlar. Daha pek bir şey gelmedik. Hemen şu caminin oralardaydık zaten. Haydi gidelim biraz. Evet abi, rüzgarlı bir deniz ve biz neredeyse hiç yürümüyoruz. Sahil boyu banklarla dolu. Manzara, ağaçlar güzel. Altında oturasımız geliyor ya. Ne yapak yani? Zaten yürüsek de fazla varamıyoruz abi. En iyisi yorulmadan gidelim.
Durum bu. Şimdi daha ne kadar var bilmiyorum ama Bozyazı'ya, Anamur'a 35 kilometre olduğunu biliyorum. Tekeli'deyiz hala. Az bir kısa bir mola verdim. Yolda yine kahvehane denk getirirsem otururum. Çorap satmak istiyorum kahvanelerde ama o şeyi alamıyorum, sinyali alamıyorum. Ama yolda biri yakaladı, fotoğrafımı çekmek istedi. Sohbet muhabbet. Tabi konu şeye geliyor, nasıl geçiniyorsun diye. Dedim böyle yolda çorap satıyorum. Dedi alayım bir tane de ben. Bir tane sattık. Allah bereket versin. Siftahı ondan, bereketi Allah'tan diyelim. Bakalım. Şu yükten kurtulmam lazım abi. Manzara çok iyi değil mi abi? Daha hala aynı yerdeyiz. Çok video çektim. Haydi yol gitmek lazım. Yol. Dostlar böyle bir çamlık piknik alanı varmış burada ya. Keşke dün biraz daha gelseymişiz ha. Hava karardı diye sahile attık. Ateş de yakabiliyoruz burada. Saat daha öğlen 1. Su var, lavabolar var. Sezonda işletiliyormuş ama şu an serbest. Kur çadırını, yak ateşini. Kal burada 3 gün diyor şeytan. Ve bacaklarım. Ama yol gitmek lazım reis. Hemen şurada bir market gibi filama da görüyorum. Al oradan birkaç malzeme. Zaten çorbam makarnam var. Bir ekmek lazım. Yatarım hey burada bak. Yatarım bak ha. Yatarsam kalırım. Yok yok abi biz gidelim ya. Ekmek mi buldun kızım? Bekliyorum hadi ye. Karnı bayağı aç. Ben de sana ekmek alacaktım birazdan marketten. Kasap falan bulamadık. Şimdilik onunla idare et. Kasap bulursam sana kemik alacağım.
Artık o ilk günlerimizdeki gibi BİM'lerden sana böyle sosisler, salamlar gelmeyecek yoldaş. Buna hazırlıklı ol. Hani sarmıyorsa garibanlık, yol yakınken ekmeği bol olan bir yerde kal. Hadi bakalım yoldaş, bundan sonra esas yoldaşlık. Kuru ekmek yerim, yine de seni bırakmam diyorum. Değil mi kızım benim? Evet dostlar, bir kahvehane daha buldum. Bir çay da burada içeyim abi. Kendimiz çay demlemeyiz herhalde. Hadi bir selam verelim, oturalım bakalım. Şu köyden Mustafa gibi başla bakalım. Söyle bakalım. Hop. O da benim.
Aynen. O da bizim abicim ha.
Edirne Keşan'da takıldı peşime. Edirne'den beri benimle yürür. 3500 kilometre yol yaptı. Belki 4000, hatırlamıyorum. Namı diğer yoldaş onun da adı. Değil mi kızım? Evet Mustafa abi, bu kamera böyle kayıt yapar işte.
Tamam.
Muhabbet sohbet.
Evet.
Bir çay seslenem de kim bakıyor bir çay için.
Tamam, Türkiye biraz söylerler işte, oturacak.
Tamam.
Adam görürse söylerler. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ben şimdi Manisa'dan çıktım yola, Çanakkale'ye, her ile bir fidan dikerim.
Memlekete mi? Ha? Evet.
Çanakkale'ye bir fidan, iki fidan diktim Çanakkale'ye, iki şehitliğe.
Evet.
Oradan Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu, Sinop, Samsun. Sayarken yoruldum ama oraları yürüdüm yani. Sonra Samsun, Ordu, Ordu'dan Sivas'a, Sivas'tan Kayseri, Kayseri'den Adana, Adana'dan böyle Mersin, şimdi Antalya, Muğla. Böyle giderim.
Oradan Manisa.
O tekrar İç Anadolu'ya, Konya'ya doğru gideceğim inşallah.
Ama kış geliyor.
Var, çadırım var. Bazen camilerde yatarım. Öyle. Bakacağız, kışında deneyeceğiz yani. Sen ne iş yapan abi? Emekli misin?
Yok, çiftçiyim ben ya, seracılık yaparım.
Sera var.
Deniz efsane yine. Şöyle bir A101 var ama pek bir şey lazım değil, masrafa gerek yok. 3 çorbam var, bir de makarnam var. Onlar bana yeter. Sadece ekmek alacağım. O da akşam üzeri alırım. Kahvede oturduk, biraz sohbet muhabbet. Çay ısmarladılar sağ olsunlar. Fazla durmadım, kalktım. Haydi gidelim. Gel, gel buraya yoldaş. Evet dostlar, Tekeli Mahallesi'ndeyiz. Buradayız abi. Kahveci Ali abimiz ve kasap Rıdvan abimizle oturuyoruz. Sağ olsunlar, muhabbet güzel. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bizi ağırladılar. Şimdi sağ ol abi.
Biz de Ömer'e teşekkür ediyoruz. Selamlar.
Çok. Evet abi, ani bir yağmur atıştırdı. Kahvede kaldık. Biraz yağmur dinsin, sonra gidelim diye düşünüyorum. Sağ olsunlar, çay ısmarladılar, yemek ısmarladılar. Birazdan kalkar gideriz. Yoldaşa da kemik ısmarladılar. Of of of. Geçici bir bulut galiba. İyi denk geldik buraya. Değilse yolda ıslanacak. Haydi bakalım. Yanmamış ormanlar görmek güzel. Arada yanık yerler de var. Deniz de çok güzel. Kahvanede kalktık abi. Çok fena bir yağmur bastırdı. Of of of. Yollar hala su. Yoldaşa kemik verdiler sağ olsunlar. Orada kasap abimiz de bana ekmek arası bir şeyler ısmarladı. Kahveci Ali abimiz de çay ısmarladı. Akdeniz'de bunları görmek ümit verici. Nadir. Şimdi Tekeli'den de çıkmaya çalışıyoruz yavaş yavaş. Yağmurdan dolayı bayağı durdum orada kahvede. Saat 3 civarı. Gidelim. Tekman mı ne geliyor? Denizden uzaklaşıyor şöyle yavaş yavaş. Yol sağa doğru kıvrılıyor. Bir 9 kilometre sonra bir piknik alanı görüyorum. Of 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 of. Yolun karşısına geçmek lazım. Burası sakat. Şu arabada geçsin de. Hadi bakalım. Abi dalındaki hurmalara baksanıza. Ne kadar güzel görünüyorlar. Daha mevsimi değil. Gidene kadar erer onlar muhtemelen. Daha Antalya'ya doğru çok görürüz. Böyle ermemiş haliyle yemeği denedim. Maraz böyle değişik.
Yol sakat, karşıya geçiyorum. Evet abi. Tekeli bitiyor burada. Tekman başlıyor. Şöyle dağın böğründe küçük güzel bir yer. Yine her yer sera tabii ki. Denizden uzaklaştık biraz. Daha da uzaklaşıyoruz. Tekman'ı da geçeriz. Sonra şöyle karşıya doğru Tekman burnu var orada. Bir piknik alanı görünüyor ama daha uzakta. Varabilirsek oraya, varamazsak herhangi bir yere bir kamp atarız. Hadi bakalım. Tekmen'den geçiyoruz dostlar. Denizle aramıza bu dağ girdi. Şurada meydan camisi var. Bir oraya uğradım. Şimdi yavaş yavaş şu rampaya çıkalım. Artık bir bakkaldan ekmek alma zamanı geldi. Tabi bulabilirsek. Bir sürü bakkal geçtik, almadık. Tüketmeyelim diye. Daha var yolumuz ya. Buluruz. Hadi bakalım bir gidelim. Bu neymiş? Badem. Badem kabuğu. Evet dostlar, Tekmen'den de çıkıyoruz yavaş yavaş rampa yukarı. Ekmeğimi aldım. 3 ekmek, 2 domates. Şimdi güneş de batıyor. Saat 4.30. Çamlıkların içinden geçiyoruz. Mis gibi orman havası. Şöyle artık yavaş yavaş bir yere kamp atmak gerekiyor. Ekmeğimiz var, çorbamız var. Sadece suya yakın bir yer. Olursa güzel olur. Olmazsa da idare ederiz. Oy. Fazla yürümeyeceğiz dedik ama bugün de yine bayağı yürüdük. Bir 6-7 kilometre oldu mu ki? Bir bakmak lazım. Az sonra bakar söylerim. Hadi gidelim. Hadi yoldaş gidelim. Evet abi. Herhalde tepe noktaya geldik. Sol taraf Tekmen burnu oluyor. Biz böyle sağa doğru kıvrılacak galiba. Ve iniş aşağı. Yine bayağı gelmişiz. 4 kilo 9-9,5 kilometre falan kamp yaptığımız yerden yürümüşüz. Bir 4 kilometre var şeye. Piknik alanı diye bir yer gösteriyor.
Oraya. Ondan önce su olan bir yer bulursam böyle ormanların kenarında bir yere yine yatarız, kamp atarız. Duruma bağlı. Gidelim bakalım. Saat 5'e geldi abi. Fazla da yürümememiz lazım ama. Hadi bakalım. Oy. Evet dostlar, inişe geçiyoruz bakalım. Yavaş yavaş sallanalım. Manzara iyi. Evet abi, indik tepeden düze. Bir yandan ince ince yağmur atıştırıyor. Bir yandan güneş batıyor. Biz hala yatacak yer arıyoruz. Bakayım birkaç kilometre kalmış o piknik alanına. Muhtemelen orada da ateş yakamayacağız ama. Neyse. Gidelim elbet, hava kararınca bir yerde yatarız. Oh. Yine bayağı yürüdük. Gün batmadan bir yere otursaydım iyiydi. Haydi gidelim. Hayırlı yolculuklar. Eyvallah, eyvallah kardeşim. Sağ ol. <laughs> Evet abiler. Daha piknik alanında var biraz sanırım. Bu mahallenin içinden geçiyoruz. Düz yol. Şimdi bir 500 metre, bir kilometre falan bir cami gösteriyor. Tekmen Camisi diye. Tekmen 2 mi diyor. Burası ne mahallesi oluyor ki? Hala Tekmen mi? O camiye bir girelim. Uygunsa orada, değilse ilerleyeceğiz. Hadi bakalım, hava kararmadan bir yere ulaşırız inşallah. Evet abi, güneş battı. Hava kararıyor. Buradan sonra büyük bir rampa var. Camiye geldik ama caminin önü müsait mi? Bakacağız. Şurada bir yer var oturmalık. Cami küçük bir cami herhalde. Olmadı bir oturup burada yemeğimizi yapalım. Bir tüp aldım. Çakmak gazı aldım.
Oo. Küçük bir cami. Neyse, hadi şuraya oturalım. Oy. Burada kalamazsak kalamayacağız muhtemelen. Şeye gideriz, sahile ineriz aradan bir yerde. Haydi bakalım. Az sonra belli olur. Bir kapanış yapar. Evet abi, teşkilatı kurduk. Çakmak gazıyla tüpü doldurdum. Evlerin arasında bir yerdeyiz. Burada banklarda uyumak isterim. Bana uyar ama etrafa zarar verebiliriz. Zarar demişim ya. Rahatsızlık etrafa verebiliriz. O yüzden tedirginim. Caminin içini bir kontrol edeceğim. Uygun bir yeri var mı diye yatsıdan sonra. Eğer uygunsa buralardayız. Değilse mecbur ilerleyeceğiz biraz daha ya da aşağı sahile ineceğiz. Bir yere çadır açacağız. İşkembe çorbası yapıyorum. Paket çorba. Ekmeğimiz var. Bir de çay demleriz. Yeter abi. Haydi bakalım.
Yatsı namazından sonra hocam geldi buldu beni. Ben de onu bulacaktım zaten. Muhabbet sohbet, nereden gelir nereye gidersin? Gel dedi, caminin içinde oda var. Orada yatabilirsin dedi. Velhasıl ne kadar görünüyor bilmiyorum. Böyle kanepenin üzerinde geceyi geçireceğiz. Bu bize ne sağlayacak abi? Hız sağlayacak. Yarın sabah çadır toplama derdi yok. İnşallah erkenden gideceğiz. Hocam bekle kahvaltı da yapalım dedi ama onu sabah bakarız. Ne kadar erken çıkarsak o kadar yol alabiliriz diyoruz. Hadi bakalım. Yarın ola hayrola, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenerek de desteğinizi verebilirsiniz. Eyvallah.